iki bin on bir yılında eğitim ve öğretim hayatına başlayan Çınarcık Meslek Yüksekokulu Yerel Yönetimler Programımız, kentleşme ve yerel yönetimler alanında günümüzün ihtiyaç duyulan kurumlarına, sivil toplum kuruluşlarına ve özel sektör kurumlarına yönelik iş gücü ihtiyacına karşılamak için öğrencileri yetiştirmektedir. Yerel yönetimlerle ilgili belediyeler, il özel idaresi gibi kuruluşlar başta olmak üzere kamu yönetimi, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının ilgili alanlarına yetişmiş insan gücü ihtiyacını karşılamaktadır. Yerel Yönetimler bölümümüz, yerel yönetimler söyleşileri, çarşamba sohbetleri ve öğrenci çalışmalarıyla öğrenciyi de içine katan hizmetler gerçekleştirmektedir. Yerel Yönetimler bölümümüzden mezun olduktan sonra yerel yönetimler alanındaki belediyeler, il özel idaresi ve benzeri kuruluşlar başta olmak üzere özel sektörün, sivil toplum kuruluşlarının ve kamu yönetimi ilgili kuruluşlarında iş bulabilirsiniz. Yerel Yönetimler bölümü sonrasında dört yıllık programlara geçiş yapabilirsiniz. Bu programların başlıcaları olarak kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve son yıllarda yeni açılan dört yıllık yerel yönetimler programlarına geçiş yapabilirsiniz.